Hoca işte millete kağıt çıkarttı. Orada daha doğrusu mavi kaplı bir defter dağıtıyorlar herkese, oraya yazıyorsun falan. Bana da dedi ki, tabii işte yarım buçuk anlıyoruz. Sen dedi yeni geldin. Ha, benim kulaklarım da hala uğulduyor 36 saat o pırpırlı uçak yolculuğunda. <laughs> Kafa hala yerine gelmemiş. Dedi ki sen dedi yeni geldin, senin sınavı yapmana gerek yok. Yok dedim, bir deneyelim bakalım neymiş filan. Aldım bir baktım ki biz bunları lise 1'de mi ne öğrenmiştik ya? Şakası yok. Tabii yani şimdi A artı B eşittir C mesela. Ben bunun tarzancası Türkçesi olur mu? A artı B eşittir C'yi biliyorsan biliyorsun.
Orada
Bilmiyorsan istersen tarzanca bil. Yani ne faydası olur?
hocam affedersiniz, şu mikrofon herhalde düşmüş, onu alalım, öyle devam edelim.
Düştü mü? Sessiz mi oluyordu program?
Biraz baştan alırız hocam, olur biter.
He?
Bu tarafta da var hocam. Bu yakanızda da var.
Ha, yedekli.
Oradan da gidiyor, evet.
Yedekli yoksa bu Charlot'un filmlerine benzeyecek. <laughs> Tabii Ramazan eğlenceleri falan bu gece. <laughs> Bak bir de diyorsunuz ki böyle sert haşin maşin söylüyorsun. Ya biz konuşunca herkes gülmekten kırılıyor ama sonra düşünüp ağlıyor arkasında. <laughs> Neyse.
Evet.
<laughs> Şimdi yani dediler, baktık Allah Allah ya bunları biz tam biliyoruz, çakır şukur yaptık. Verdik kağıdı falan. Daha millet uğraşıyor falan, bu Amerikan tarzanlar, <laughs> kovboylar, kovboy yavruları uğraşıyorlar falan. Verdik. Hoca baktı falan. Biz o sınavdan 100 aldık. 100 üzerinden. Tamam. Ya bu nedir falan. Şimdi o zaman da tabii Türkiye şimdi de bilen yok da o zaman hiç yok.
Hiç yok.
Hep gözlerinin önüne işte hurmalar, <clears throat> develer falan geliyor, çöller falan. Hollywood filmlerinden. Şimdi tabii bizimkilerin de öyle gelmeye başladı da. Kendini yabancının filminden tanırsan <laughs> öyle zannedersin. <laughs> Ondan sonra şimdi ben dedim ki ya biz bunları biliyoruz. Ben burada niye oturayım ki dedim. Beni bir üst sınıfa alın. Olur da olmaz mı? Hiç böyle bir şey olmamış. Şimdi ben bunları yalnız bak Ramazan'da haşa şunu da söyleyelim. Yani biz kendimizi övüyor falan değiliz. Estağfurullah, hiç öyle bir şey huyumuz yoktur. Biz bunları çoktan aşmışız. Biz serden geçti gönül ehli bir adamız. Allah hepimizi kibirden korusun.
Amin.
Onun için böyle bir şey yok. Sadece yani olayları anlatıyoruz. Ayrıca bu benim marifetim değil. Bizim sınıftan kimi...
Ya Türkiye ile Amerika'yı mukayese ediyoruz.
Hayır, yani bizim sınıftan kimi götürsen aynı şeyi yapardı.
Eğitim
Çünkü eğitim düzgündü, ülke düzgündü. Ülke böyle küçük Amerika olma, Avrupa olma falan havasında değildi. Türk olma havasındaydı. Neyse.
ikinci sınıfa geçtiniz mi hemen?
Ha şimdi ondan sonra işte dediler.
Ya olmaz falan, nasıl olur falan, ne yapacağız? Dedik ya tamam, bunun sene sonunda bir yük sınavı oluyor ya 3 saatlik. Onu verin dedim. Ama hemen vereceğiz. Ya bir gün sonra vereceğiz. Öyle bir ay çalışmak falan yok. Tamam verin dedik. Onu aldık. Ve oradan da işte 100 bine aldık, 98 bine falan. Baktılar vay anasına, bizi atlattılar üst sınıflara.
İkinci sınıfa.
Ha, kimya dersine gittik, aynı şey oldu. Fiziğe gittik, aynı şey oldu. Onun üzerine biz pat 3 sene atladık üniversitede. Bir senede bitirdik. Bak kendi marifetim değil. Bizim sınıfta benden akıllı çocuklar vardı. Kilisli filan. <laughs> Bizim Kilisli Cevdet duyarsa kulakları çınlasın neyse işte filan. Selam olsun. Yani mesela bu çocuk matematikte filan. Hani biz de iyiydik de. Bu da acayip iyiydi. Yani tahtaya kalkar böyle sırıtarak falan şakır şukur çözerdi ona. Yani bizde böyle insanlar çoktur.
Sonra haber aldınız mı Kilisli Cevdet ne olmuş?
Kilisli Cevdet tabii iyi bir mühendis olmuş.
Hmm.
Oralarda herhalde. Yani görmedim ama duydum.
Siz o zaman dördüncü sınıfa mı gelmiş oldunuz bir yıl içinde?
Ha, yani aslında bitirecek kadar bana şey vermişler, kredi vermişler de ben dedim ki ya dur yeni geldik bir şeyler daha okuyalım. <laughs> Ondan sonra ayıp olur filan. Hani bir takım dersler seçtim falan. Öyle gelişti.
Evet. O zaman toplam 1-1,5 yılda herhalde üniversiteyi bitirdiniz. Öyle mi oluyor? Yani zaman açısından.
Öyle oldu.
Kaç yaşında üniversite mezunu oldunuz? Diplomayı aldınız?
Ne bileyim işte 17 ise
18 yaş.
19 falandır.
6-7 yıl sonra da profesör oluyorsunuz hocam.
Yok, bu dönem dahil. Yani gittiğimden 6 yıl sonra. Yani işte bir buçuk yıl falan bu.
Hı hı. İşte 26 yaşında da
Ondan sonra 8 ay, 8 ay bu. Şimdi Massachusetts, bak gene yeni resmi dilden. Massachusetts Institute of Technology. Yani Massachusetts. Ha, bunu söyleyemiyorsanız Amerikalı da söyleyemiyor. Çünkü bu Kızılderili adıdır. Haberiniz olsun. <laughs> Bizim akrabalar. Bir adları kalmış. Kendilerine hepsini kesmişler ha. Bu uygar batı böyle çok keser insanları. Gittiği yerde.
Kızılderililer mi bizim akrabalar? Onları kastettiniz.
Evet. Tabii kesin akrabadır. Yani bu hayır hayır.
Yoksa resmi dile göre akrabalığı demiyorsunuz.
Bunlar bizim eski akrabalar.
Evet.
Onun için tabii bize kalsa bizim eski akrabaları Amerika'yı tekrar veririz. O zaman oralar biraz daha düzgün bir ülke olur. Hani bunlar da çünkü insanlık anlayışı, tabiat anlayışı falan çok ileriydi.
Evet.
Kızılderililerde, yerlilerde falan. Neyse.
Dolayısıyla bu Massachusetts, yani Massachusetts Teknik Evren Kenti'nde de işte ondan sonra oraya gittik. Orası burs verdi. İşte 7-8 ay, 8 ayda falan da oradan bu master denen hikayeyi bitirdik. Ondan sonra da Kaliforniya Üniversitesi Berkeley. Kaliforniya K ile yazılır. Onu da duyururuz. Çünkü dillerde yabancı isim bile kendi yazına göre, kendi okuduğu şekilde söylenir ve okulur.
Türkçe yazarken.
C ile M ile yazılmaz. Tabii Türkçe yazarken tabii.
Türkçe yazarken diyorsunuz. Evet.
Eskiden de hep öyleydi de.
Hocam Berberler Paşa yazıyor burada.
Hep pasa yazıyor. Ayrıca dönerciler döner CH yazıyor. O zaman işte daha havalı oluyormuş. Öyle ya. Bir adam Tarzanca biliyor diye bakan oluyorsa o da öyle yazar. Adamın kabahati ne?
Dönerci de bunu yapar.
Değil mi yani? Neyse. İşte oradan oraya gidip o ara mesela biz o zamanlar Türkiye'de böyle hastalıklar yoktu. Washington'u yazarken V ve Ş ile yazılırdı. Hatta Ankara'da meşhur Washington lokantası vardı ortasında. Çok meşhur. V ile Ş ile falan. Hep öyleydi yani. Birilerinin böyle özel merakı değildi bu. Ha şimdi bakıyoruz bazı kanallarda, sizinkinde duymadım da, böyle hani devletin bir kanalları var ya, onlarda falan çok oluyor. Şimdi Türkçe konuşurken arada sunucu, haber sunucusu Washington falan filan. Biz de diyoruz ki vay anasına be, ne büyük insan, bak ya şuna bak ya, ne biçim Tarzanca biliyor ya. Hemen böyle demek ki ahalinin gözünde itibarı artıyor ya. Yani böyle gariplikler ülkesindeyiz ya. Ama gariplikler kimsenin yanına kalmaz. Çok garipleşirsen ülkenin de elinden alır götürürler. Ona göre. <laughs> İş ciddidir yani. Gülüyoruz ama.
Evet. 26 hocam bu
Ha neyse yani işte doktorayı da işte 1,5-2 senede onu bitirdik. Bitirmişiz. Birkaç çalışma yapıp değişik konularda bilimsel araştırma yapıp doktora dediğin araştırmayla olur. O da duyurulur. Bir yerden fotokopiyi tercüme etmekle olmaz. Haberleri olsun. <laughs> Ondan sonra işte bitince ben dedim ki bizim doktora hocası muhterem bizzat vardı Pitzer diye. Ya daha kaç sene kalacağız filan. Kaç sene sürecek bu? Dedi ya sen bitirdin ya, fazla bile var çalışman. Yapma ya, daha yeni geldik falan. <laughs> Ya bir sene duralım şuralarda. Bir araştırmaya kafayı takmışım. Ayrı konu. Tezimden ayrı, tezimdekilerden ayrı. Onu yapayım dedim. Neyse bize bir maaş verdiler. Bir sene kendi kuramımızla uğraştık. Yeni bir şey çıkardık o ara. Falan filan. Neyse işte bütün bunlar. O ara biz 26 olmuşuz.